beş on yıldan bu yana sürdürdüğümüz tarihe sahip çıkma, bize ait olanı yeniden koruma ve geleceğe taşıma bilincimiz keşke beş on yıldan bu yana değil de bir çeyrek yüzyıldan bu yana, yarım yüzyıldan bu yana olabilseydi. Yerel yönetimlere, alana katkı yapan valilikler ve özel idarelere bu çalışmalara içtenlikle ülkem adına, milletim adına teşekkür etmek istiyorum.
Karacabey Hamamı çevresi, Çelebi Mehmet Camisi ve çevresi restorasyon sağlıklaştırma projeleriyle Altındağ Belediyesi.